Deliler ailesi efendim. Vallahi deliler ailesi.
Uzatma artık komşum. Tamam işte gittiler. Vatandaş sandıktan çıkan sonuca şapkasını çıkardı. Bitti.
Bitti efendim, bitti de. Bunlar hala çirkin saldırılarını sürdürüyorlar.
Tamam Sabri Bey, tamam, sen kazandın, anladık. Tak, kapat bu konuyu.
Söyle Sedat Bey, söyle tak.
Benim sayemde kazandı, benim.
Sayende sayın abim, of course.
Sayesindeymiş.
Oynatma ellerini komşum. Oynatma ellerini. Ortam zaten gergin.
Ah pardon efendim. Sinirimden. Farkında bile değilim vallahi.
Ha şöyle. Vatandaşa huzur lazım.
Sabri Bey, yine ne oluyor efendim?
Yok bir şey efendim, telaşlanmayın.
Hah, korkunç yengem de çıktı.
Tam korkunç yenge valla.
Bunlara deli diyor ama abi asıl kendileri zır deli. <laughs>
Yürü birader. Bulaşmayalım.
Yine mi bu Alman bozuntuları üzdü sizi efendim?
Onlar efendim, onlar. Bozgundan ne yapacaklarını şaşırdılar.
Ayla, eskici mi geldi evladım?
Ne eskicisi efendim? Rüya mı gördünüz? Bıraksak satacak yepyeni ceketi vallahi.
Eskici falan yok anneciğim, girin içeri. Katil gidiyor, katil.
Katil teyzeciğim ben deriz. Hürmetler. Hadi birader.
Hadi abi tak.
Tak güle güle.
Eyvallah sayın abim.
Güle güle. Ben veririm bu apartmanda kararları.
Sen de amma şiştin ha.
Eyvallah koçum.
Güle güle.